Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Melon Playground'da şey yapacağız. En güçlü bir karakter yapacağız. Tabii ki de çikolata. <laughs> Çikolata. <laughs> Ama çok yapması bayağı zor olabilir. Melon Playground'daki bütün gizli karakterleri seçeceğiz. Ama ben bir tanesini yapmışım bakın arkadaşlar. Sevlerim. Bunları bilmiyorum. Bunları, bak bu katana ben. Bu da kill melon. Oo, bu da killer melon. Ben bunu daha öncelerden bir videoda gördüm. Ben de ondan yaptım. Bu da güçlü melon. <laughs> Bu da dolap. Bu da elmanın iskelet hali. Ama biraz elması biraz, tabii ki de bu apple, bunu biliyorum. Bu bak iskelet hali var. Bir de kendi hali var. Tamam. Hemen başlıyoruz sevlerimize. Arkadaşlar ilk önce havuz yerisinden başlayalım. Burada bir tane elma çıkartacağım. Bunu çıkartayım. Sonra bunu. Ve sonra da bu. İlk önce elmadan başlayalım. Elma biraz bağlıdır. Ananı satayım. Bu da muz gibi şey anasını. Ne oldu lan buna? Tamam, başka bir elma çıkardı. Ben bu elmayı şey yapacağım. Limon. Az eskilerden ben de vardı limon ama bu sefer yok. Ben de elmadan limon yapacağım. Tamam. Şimdi buna ana dur, kırmızı iksir almayı unuttuk. Pardon, kırmızı iyileşme iksirini almayı unuttuk. Her yeşilin arkadaşlar yeniden oluyorlar o zaman. Kemikleri kırıldı anasını. Ne yapayım böyle kalsın. Bakın arkadaşlar işte yeni karakterimiz. Bakın kemikleri böyle <laughs> valla. Kemikleri çok kötü oluyor ya. Kemikleri çok kötü. Ben kemikleri sevmiyorum. Pardon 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 abi pardon. Hı, tamam çıkardım. Helikopter helikopter. Uy. <laughs> İskelet yaptım. <laughs> Anasını satayım, iskelet yaptım. Da kafasından fırladım. Uy, böyle daha güzel oldu yerken.
Olmuyor ya. Arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Dur bekleyin. Bunu yavaş döndürmemiz gerekmiş. Ya kemiği kırılıyor ki sinirleniyorum. Kemiğin kırılmasını istemiyorum. Bak. Yavaş yavaş. Uf, bu. Yavaş yavaş. Oy, tam ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Ama galiba bir... Aa, bak oldu arkadaşlar. Sana bakalım o boğuluyor anasını. Heh, buldu. Boğmuyor. Evet, ilk önce işte yeni karakterimiz Limon. Gizemli karakterimiz Limon. İşte yeni karakterimiz Limon. Heh, tamam, bunu sevleyelim. Save. Bunun ismini de Türkçe yazacağım ismini. Limon. <laughs> Limon. Limon. Heh, bak işte geldi sevlerimize bakalım. Uy, limon, limon adamıza bak. Adamımıza bak. Adamımız geldi. Adam. Adamımız geldi. Adam adam. Şimdi karpuzdan. Bakalım karpuzu hali nasıl böyle. Uy. Lan içi çok güzel. Eskilerde karpuz yiyordum ben ya. Ama karpuzu özledim ben. Ya karpuz yemeyi çok özledim. Abi durun ya boş. Oy. <laughs> Bakın işte yeni karakterimiz. Bunun ismini bilmiyorum. O zaman ben bunu şey yapacağım. Bunun ismini de Türkçe yazacağım. Bunun ismi ne olsun? Kırmızı. Kırmızı. Kırmızı karpuz yazacağım ben bunun ismini. Bir de ve çekirdek. Ve çekirdek. Çekirdek. Ana bu kadar yazılıyor. Çekirdek yazacağım. Çekirdek. Çekir olsun. Çekir çekir. Başka sadece başka bir şey yazmıyor. Bakın işte yeni karakterimiz. Uy, yakışıklıya bak. <laughs> Şimdi son olarak bal kabağı ve mısır kaldı. Uy, dudu hızlı dudu bana. Bal kabağının tadısı nasıl ya bal kabağı? Ben bal kabağı hiç yememişim. Sen de tanıyorsunuz. Tarık az önce bal kabağı yedi.
Ne yapıyorsun?
Bu da yeni karakterimiz haşlanmış bal kabağı.
Haşlanmış. Haşlanmış bal kabağı. Haşlan. Ay yanlış yazmışım lan. Mış. Bal kabağı. Bal kabağı. Bal kabağı. Doğru yazmışım, tamam. Evet. Uçan bir. Son olarak mısır kaldı. Yok oldu lan. Yok oldu anasını satayım. Mısır nerede lan? Arkadaşlar <laughs> mısırı kaybettik. Dur yeniden gelsin. Ama iskelet olmuş anasını. Şimdi son olarak da bu da yeni karakterimiz mısır. Haşlanmış mısır. Hadi bunu da sevleyelim. Ya, kopyalıyordum az daha. Haşlanmış mısır. Türkçe yazacağım ben isimlerini. <laughs> Şimdi ateş. Tamam arkadaşlar, geldik. Şimdi ateşten bak bir karakter yapacağız. Bir de iskelet yapalım mı ya? İskelet yapak. Dur, iskelet yapalım. İskelet evet. Bunun ismi siyah iskelet olsun. Çünkü siyah. Ya da kişiler siyah iskelet de olabilir. Bu güçlü olsun. Bir de siyah batıralı. Heh, battı. Arkadaşlar dikkatli olun. Eğer yanlış olursa sıçtınız. Çünkü diye kırmızı canlanma iksir lazım size. Yoksa yapamadınız. <laughs> Bu siyah iskelet. Siyah iskelet. Heh. Evet. 7 karakteri siyah iskelet. Şimdi sonra karpuzu çıkartalım. Sonra da başka bir karpuz yapalım. Bunu yavaşlandırmamız gerek. Oy, çikolata. Çikolata abimiz geldi. İyi, yakışıklıya bak. Çikolata ne haber? <laughs> Ya ben çikolata yiyorum her gün ama dondurma da yiyebiliyorum. Ya senin olmaz, seni görmekten özlemişim he. Bunda. Babası. Ama biraz yavaş olursa daha iyi olur. Evet, çikolatamız hazır. Hadi. Bu da batı. Ha, battı. Evet, bu da çikolata olsun. Bu da ismi çikolata. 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 Çikolata.
Çikolata. Çikolata benim en sevdiğim. <laughs> Sonra oha, ateş oldu lan. Ya abi. Hemen gerek abi başka bir şey. Bu Coca-Cola mı oldu? Coca-Cola evet bu var. Mısır galiba Coca-Cola'ya dönüşebiliyormuş. Tam şimdi anladım. Coca-Cola mısırdan yapılıyor. Abarttı. Bu da Coca-Cola. Bunun ismi kola olsun. Kola. Kola. Sadece tek kola. <laughs> Başka bir şey yok. Şimdi bal kabağı. Gel lan buraya bal kabağı. Bu da işte yeni karakterimiz. Uçuyor. Bunu kaslı yapacağım hem de. Çünkü ben bunu beğendim. Ben bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Ben bunu hemen şey diyeceğim. Hatırlayın. Şaka yaptım. <laughs> Demeyeceğim. Hatırlayın demeyeceğim. Haşla. Şey. Sıcak bal kabağı. Sıcak bal kabağı. Bal kabağı. Bal kabağı. Heh. İşte yeni karakterimiz sıcak bal kabağı. Şimdi son olarak elmamız kaldı. Hop. Anası. Abi sen nasıl biri nasıl? Oh, tamam kardeşim Allah. Dikkat et. Uy, uy. <laughs> Karaktere bak. Bu da yeni karakterimiz. <laughs> Şaka yaptım. Ateş. Ateş. Hayır. Bir şey olmaz ya. Bunun... Yeter artık gitmeyin bir arası. Pardon abi. Evet. Buna batırayım ona. Hadi yanma. Yanma. Heh, tamam. Bu da yedi karakterimiz. Şey. Sıcak elma. Sıcak elma. Elma.
İzle. Şimdi bakalım bakalım nasılmış bunlar. Sıcak bal kabağı, çikolata, kola, siyah iskelet, haşlanmış mısır, haşlanmış bal kabağı, sıcak elma. Sıcak elmayı koydum mu? Evet, koymuşum. Ha, koymamışım, pardon. Siyah iskelet, limon, limon ve kırmızı karpuz çekirdeği. <laughs> İşte yeni karakterimiz. Şimdi deneyelim. Bu iskelet, sıcak bal kabağı ve siyah iskeleti. İlk önce siyah iskeleti. Ben ona batırmış mıydım? Batırmıştım galiba. El Primo. Hop. Di, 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 di. Uy, öldürüyor lan. Uy, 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 çok iyi öldürüyor. Uuu, çok iyi. Şimdi pardon. Sıcak bal kabağı. Ve sonra da haşlanmış mısırı koyacağım bundan da. Of, oy, telefon düştü lan. Of, of, oğlum. Kayboldu lan adam. İzlediğiniz için abi sesi kısmasa da. Heh. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün bayram. Yay.